Evcil hayvan alıp yurt dışına çıkmak isteyen herkes için detaylı ama kafanızı yormadan son derece güncel ve pratik bir rehber hazırladım. Günümüzde yurt dışı gerek turistik gerekse iş için çıkışlar çok fazla çoğalmış durumda. Ama ne güzel ki artık çoğumuz patili dostumuzu da yanımızda kolayca götürebiliyoruz. İster cebinizde minik bir hamster olsun, ister kanadı rengarenk tüylerle ilginç bir papağan, ister kucağınızda huysuz muysuz bir kedi ya da tombul bir köpeğiniz olsun. Eminim hepiniz geride bırakmak zorunda kalmadan yepyeni maceralara yelken açmak istersiniz evcil hayvanınızla. Ama gerçek hayatta işler bazen karışık. Bavul hazırlamak kolay ama minik dostunuzu dünyanın bir ucuna taşımak istediğinizde karşınıza belgeler, kafa karıştırıcı kurallar, hatta hayır buraya hiç giremez gibi yanıtlar çıkabilir. İnternette belki araştırmışsınızdır. Kimse ister mi ki yolculuğa 5 gün kala havalimanında evraklar eksikmiş bahanesiyle geri çevrilin? Ya da evcil hayvanınızı yurt dışına karantinaya alıp haftalarca ondan ayrı kalmanız bile ayrıca minik dostunuzun strese girmesi söz konusu olabilir. Ama korkmayın, bugün anlatacaklarım sayesinde kafa karışıklığı, son dakika stresi, acaba bir şey unuttum mu endişesi bir kenara kalkacak. Hazırsanız patili yolculuğumuzda adım adım en baştan başlayıp güvenle tamamlayana kadar beraber ilerleyelim. Kanalımıza bu videoyla yeni gelmiş olabilirseniz kısaca kendimi tanıtayım. Ben Avukat Berk Tüzel. Başta girişimcilik, yurt dışına yerleşim ve şirketleşme olmak üzere 7 yıldır birçok yurt dışı planlaması yürüttüm. Aynı zamanda Corpenza'nın kurucusuyum. Tabii ki pek çok danışanımın evcil hayvanı var. Daha fazla sözü uzatmadan başlayalım. Diyelim ki yeni bir ülkeye taşınıyorsunuz ya da iş için başka bir ülkeye gidiyor olabilirsiniz. Belki de uzun bir tatile çıkacaksınız. Yanınızda evcil hayvanınızı taşımak hayatınızda kolay unutamayacağınız bir deneyim. Bu süreç sandığınızdan çok daha fazla hazırlık istiyor. O yüzden hazırlığa erkenden, mümkünse 6 ay önceden başlamak önemli. Neden mi? Çünkü uçak biletini al, cebine mamayı koy, hadi gidelim diye bir şey yok. Her ülkenin, hatta aynı ülkenin farklı şehirlerinin, hava yollarının, hayvan türlerinin, kısacası her detayın ayrı beklentileri var. Son dakikaya kalan her bir iş stres, çoğu kez de ekstra masraf ve sıkıntı oluşturabilir sizlere. Peki hangi hayvanlar taşınabiliyor? Köpek ve kediler dünya genelinde evcil hayvan olarak en çok seyahat eden tür. Avrupa, Amerika, Asya, Afrika, kısaca neredeyse tüm ülkelerden bunlar için belirli protokoller ve standartlar belirlenmiş durumda. Fakat işler başka hayvan türlerine geldiğinde ilginçleşiyor. Örnek vermek gerekirse küçük kemirgenler, yani tavşan ve hamsterlar Amerika Birleşik Devletleri ve Kanada gibi ülkeler genel olarak kolayca geçirebilirken ama Avrupa ve Avustralya'da özel izinlere tabi. Egzotik kuşlar, özellikle papağan, CITES yani tehdit altındaki türlerin ticareti anlaşmasına tabi olduğu için çoğu ülkede özel belgeler olmadan sizinle seyahat edemezler. Hatta bazı papağan türleri ülkeye girişi kesinlikle yasak listesinde olabilir. Sürüngenlere bakacak olursak, örnek veriyorum bir iguana, yılan veya kertenkele besliyorsanız bazı ülkelere girişleri tamamen yasak. Bazılarında ise soyu tehlikede olan türleri CITES belgesiz geçirmeniz imkansız. Akvaryum balıkları hem taşımaları çok zahmetli hem pek çok havayolu kabul etmeyecektir. Hem oksijen dengesi hem sızdırmazlığı derken çoğu zaman taşımak neredeyse imkansız. Bir danışanım köpeğini ilk defa yurt dışına götürecekken aktarmalı yolculuğun bir bölümü Almanya'daydı. Check-in sırasında öğrendi ki ikinci havayolu firmasının kuralı köpek veya herhangi bir hayvan kabul etmiyordu. Neredeyse bütün seyahat iptal olacaktı. Yani tüm aktarmalar ve uçuşlarda hayvan taşıma politikasını mutlaka önceden teyit etmeniz çok önemli. Seyahatinizi planladığınız anda önce veterinerin kapısını çalmalısınız. Bunu biraz da insan vize başvurusu gibi düşünebilirsiniz. Belgenizi, aşılarınızı tamamlamadan asla yola çıkmayın. Adım adım bakmak gerekirse ilki mikroçip takılması. Bu kaybolursa hayat kurtarırdan çok uluslararası bir kimlik kartı gibi işliyor. Günümüzde neredeyse her ülke mikroçip istiyor. Mikroçipin de bir standardı var. ISO 11784 ile 11785 olarak öğrenebilirsiniz detaylarını. İkinci adım ise aşılar. Özellikle kuduz aşısı. Eğer Avrupa Birliği veya Amerika'ya seyahat ediyorsanız olmazsa olmazı. Kuduz aşısını mikroçipten sonra yaptırmamalısınız. Bu önemli. Yoksa aşı geçersiz sayılır. Çoğu ülke köpek için, kediler için ekstra aşı isteyebilir. Mutlaka gideceğiniz ülkenin konsolosluk sitesinden bunu kontrol etmeniz gerekli. Yine sağlık kontrolü yapılması gereken bir konu. Sağlık kontrollerinin geçerli olması için genellikle süre son 10 günde yapılmış olması gerekmektedir. Yani tam seyahatten önce yaptırırsanız ama kafanızı sağlama almak için seyahatten yaklaşık bir ay önce minik dostunuzu genel muayeneden geçirin. Kalp, akciğer, böbrek veya yaşlı kronik hastalığı varsa seyahat izni çıkmayabilir. Bunu son dakikada öğrenmek istemezsinizdir diye düşünüyorum. Evcil hayvanların çoğu ülke için minimum yaşı 3 ay veya daha üstü, bazen 16 haftada olabilir. Yeni doğmuş bir kediyi ya da köpeği yurt dışına çıkarmak isteyenlerden çok soru alıyorum. Özellikle kedilerden 10 haftadan küçükse çoğu ülkeye giriş yapamaz. Gelelim kafes seçimine ve çocuğu alıştırmaya. Konu kafes su taşıması olunca ben kucağımda tutarım diye bir havayollarında özellikle bir şey yok. Hatta çoğu toplu taşımada bu imkansız. Hangi havayolu olursa olsun çoğu ülkede kafesin, kutunun IATA, Uluslararası Hava Taşımacılığı Birliği onaylı, sağlam, sızdırmaz, hayvana hem ayakta durma hem temiz hava alma imkanı sağlayan bir kutu olmasını şart koşuyor. Kabin içi kurallara geldiğimizde ise genellikle 8 kilogram altında sızdırmaz bir taban, sabit ve kilitli bir kapak, içi yumuşak, nefes alabilen meşli veya fermuarlı bir çanta veya kutuyla evcil hayvanınızı taşıyabilirsiniz. Tabi bu havayolundan havayoluna değişebilecek bir konu. Büyük köpekler içinse sağlam plastik ya da metal kutularla kafesin kilidi uçuş boyu açılmayacak bir şekilde uçağın kargo bölümüne dostunuzu verebilirsiniz. Yine önemli bir konu, son günde evcil hayvanınız kafese alışmayacaktır. Kafesi yolculuktan en az 2-3 hafta önce evde açık bir anda bırakıp süsleyin. İçine oyuncaklarını, ödül mamanızı koyun. Bırakın keşfetsin. Kafesine alışkın hayvan yolculukta en azından daha stressiz gidebilecektir. Her ne kadar her şeyi doğru yaparsanız yapın, bazı patili dostlar için Yolculuk eziyete dönüşebiliyor. Yine hamile, yeni ameliyat olmuş ya da kısa süre önce şok veya rahatsızlık geçirmiş hayvanın taşınması kesinlikle önerilmiyor. Hatta çoğu ülke sağlık sertifikasına bunların taşınmasına izin vermiyor. Bu da önemli bir konu. Her yurt dışı işinin olduğu gibi bu süreçte de asıl mesele belgeler. Ve açık söyleyeyim, yurt dışı uçuşlarında evcil hayvan taşımada en çok gözden kaçan, en sık başa dert açan konu bu belgeler. En önemlisi mikroçip. Evcil hayvanınızın pasaportu sayılabilecek mikroçip bütün sistemin temel taşı. Yani siz bir mikroçip taktırmadan seyahat etmeniz neredeyse imkansız. Şu unsurları da unutmayın. Mikroçip aşıdan önce veya aynı gün takılmış olması önemli çoğu ülke için. Yine ISO standardında olmalı. Gerçi Türkiye'deki şu an çoğu veterinerde bu ISO standardına sahip çipler takılıyor. Bazı ülkelerde çipsiz hayvan elbette kabul edilebilir. Fakat özellikle Avrupa Birliği ve birçok Asya ülkesinde kesinlikle çip zorunlu. Tüm evraklarda ve sağlık raporlarında çip numarası hayvanın ismiyle uyumlu olması da yine diğer önemli bir konu. Pasaport kontrol noktasında mikroçip okutmak isteyebilirler. Ancak dikkat, çip yeterince yüzeyde değilse veya bozuksa ya da tutmadıysa ve evcil hayvanınızdan çip çıktıysa bu size büyük bir sıkıntı yaratabilir. Bu yüzden yolculuğa çıkmadan önce veterinerinizden el dedektörüyle çipin okunup okunamadığını test ettirmenizde önem var. Aşı takvimine geldiğimizde ilk kez uygulanıyorsa aşıdan en az 30 gün geçmesi önemli. Pek çok ülke için bu 30 kuralı var. Yine ülkeler sizden başka aşılar da isteyebilir. Bu gideceğiniz ülkeye, hayvanın türüne ve yaşına göre değişiklik gösterebilecektir. Bazı ülkeler ekstra titiz, örneğin Avrupa, Avustralya ve Japonya'da kuduz antikor titrasyon testi zorunlu ve bu testler çoğu zaman yolculuktan tam 3 ay öncesinden yapılması gerekiyor ve Avrupa için Avrupa Birliği onaylı bir laboratuvar tarafından yapılması da yine zorunlu bir şart. Aksi halde ülkeye girişinizde büyük bir dertle karşılaşabilirsiniz. Yine Avrupa Birliği için önemli bir konu, kuduz aşısının ve çipin eşleştirdiği belgelerde tahrifat olmaması lazım. Yani silinebilir kalemle yazılmaması, karalama yapılmamış olması önemlidir. Lütfen hayvanınızın pasaportunda bunları kontrol edin. Yine her ülkenin konsolosluğu veya büyükelçinin yayınladığı aşı kurallarını ve giriş şartlarını seyahatinizden en geç bir ay önce tekrardan kontrol etmenizde fayda var. Neredeyse her ülke devlet onaylı resmi veteriner tarafından düzenlenmiş bir sağlık hayvan sertifikası da istiyor. Dikkat etmeniz gereken, sertifika çıkış tarihinden geriye dönük en fazla 10 günlük sürede düzenlenmeli. Bu pek çok ülke için geçerli bir kural. Tüm aşılar, mikroçip bilgileri, hayvanın fiziksel özellikleri eksiksizce belirtilmeli. Bazı ülkeler import permit yani ithalat izni de talep edebilir. Mesela Avustralya sadece sertifika değil, devletin onayladığı ithalat izni ve çoğunlukla gidiş tarihinden itibaren rezerve edilen karantina merkezi zorunlu. İngiltere parazit tedavisini zorunlu tutuyor. Sağlık sertifikası bölümünde parazit kısmını da doldurması önemli. Japonya'da ise ithalat başvurusunun 180 gün öncesinden online sisteme yüklenmiş olması önemli.
Belgelerinizin dijital birer kopyasını e-postanıza, telefonunuza göndermeniz bence önemli. Her türlü gecikme, kaybetme, hasar ve benzeri durumda kurtarıcı olacaktır bunlar. Hatta bazı yerlerde belgeyi fiziki, yani kaşe ve ıslak imza ve mühürlü görmek isteyebilirler. Bu yüzden bir evrak alırken iki nüsha almanızı öneririm. Uçakta hayvan taşımak tahmin ettiğinizden çok farklı kurallar içeriyor. Her havayolunun başka prosedürü, ağırlık limiti ve kabul koşulları var. Dünyaca bilinen büyük havayolları genellikle evcil hayvan taşımacılığında iyi ama transferde sürprizlerle karşılaşmaya hazır olun. Türk Hava Yolları'ndan başlarsak kabinde 8 kilograma kadar hayvan taşıyabiliyorsunuz. Tabi bu kabine kafesin ağırlığı da dahil bu 8 kilograma. Hem kabin hem kargoda Türkçe destek büyük bir avantaj Türk Hava Yolları'nda. Lakin Amerika Birleşik Devletleri ve Kanada uçuşlarından önce rezervasyon yaptırmanız gerekebilir evcil hayvanınız için. Lufthansa, KLM, Air France Avrupa'da kabinde ve kargoda taşıma imkanı gelişmiş bir durumda. Jetpet ve Animal Lounge gibi hizmetler var. Yani hayvanınızın oturup dinlenebileceği, mamasını yiyip yürüyüş yapabileceği alanlar mevcut bu hava yollarında. Delta ve United Amerika Birleşik Devletleri iç uçuşlarında oldukça rahat ancak kısa burunlu ırk kabul etmiyorlar. Yine Orta Doğu'ya geldiğimizde Emirates ve Katar, Türkiye üzerinden Orta Doğu, Asya hatta Avustralya uçuşlarında hayvan taşımacılığında rahatlıkla tercih edebileceğiniz firmalar diye düşünüyorum. Yine biletlemenizi bir firma yapsa da uçuşu gerçekleştiren firma farklı olabilir. Bu konuya da dikkat etmekte fayda var. Her transferiniz için de yine izin aldığınızdan ve rezervasyon gerekiyorsa bunun yapıldığından emin olmanız gerekmekte. Peki kabinde mi kargoda mı? Kabin taşımasında zaten 8 ila 10 kilogram, tabi bu hava yolundan hava yoluna değişen bir sınır. Aşmayan bir evcil hayvanınızın olması gerekiyor bir kilogram sınırını. Genellikle küçük cins köpek ve kediler, hamster ve küçük kemirgenler kabinde taşımaya uygun. Kargo taşıması ise büyük köpekler, tombul kediler veya limit aşımı durumunda başka hayvanlar için mecburi maalesef. Yine kısa burunlu bir ırka sahipseniz kargoda dahi taşıyamayabilirsiniz. Bu konuyu dikkat etmekte fayda var. Ücret ve masraflara geldiğimizde tabi bu havayolu şirketinden havayolu şirketine değişebilecek bir konu veyahut da uçuşun uzunluğuna göre yine bu fiyatlar değişecektir ama bir ortalama vermek gerekirse kabin içinde gidiş dönüş için ortalama 100 ila 250 dolar arasında bir harcama yapmanız gerekebilir. Kargo bölümünde ise mesafeye ve kiloya göre kesinlikle bu tutar değişiyor. 200 dolarla 1000 dolar arasında değişik gösterecek. Gerek hayvanın kilosu gerek uçtuğunuz mesafeye göre bu tutar artıp azalacak. Aktarma ve transferlerde ek taşıma firmaları gerekiyorsa ki bazı ülkeler bunu zorunlu koşabiliyor. Yine bunun ücretleri de size yansıtılabilir. Uçuş öncesi hazırlıklara geldiğimizde tabii ki bu konuları veterinerinize danışın. Ancak birkaç genel öneri ve tavsiyede bulunmak isterim. Yemek konusu, uçuştan 4-5 saat önce hafif ve sonrasında hiç yemek vermeyin derim. Bulantıyı önleyecektir. Ki su konusuna geldiğimizde ise seyahatten 2 ila 3 saat arasında kararında bir su vermek önemli. Fazla Fazlası tuvalet problemine yol açabilir. Kafese sevdiği oyuncak, küçük bir battaniye veya sizin kokunuzu emmiş bir tişört veya da bir oyuncak koymak psikolojikman rahatlatıcı olabilecektir. Yine sizin tarafınızdaysa tüm belgeleri orijinal ve yedeğinizi yanınızda çantanızda bulundurun. Aktarma varsa aktarmanızı en az 3 veya 4 saat öncesinden almanız eğer evcil hayvanınızla uçuyorsanız bence önemli bir konu. Frankfurt ve Atlanta Havalimanı'nda eğer uçuşunuz varsa Pet Lounge gibi özel alanlar mevcut. Uzun beklemede evcil hayvanınızın orada gezdirebilir, suyunu ve tuvaletini yapmasına yardımcı olabilirsiniz. Umarım bu uygulama gittikçe bütün ülkelerde yaygınlaşacak. Her ülke, hatta bazı eyaletler, şehirler dahi evcil hayvan açısından farklı uygulamalar barındırabiliyor. Güncel bilgileri takip etmek çok önemli. Şartlar her zaman değişebiliyor. Avrupa Birliği ve İngiltere için giriş için mikroçip, kuduz aşısı ve AB standardına uygun pasaportunun bulunması, yine AB için iterasyon testi de gerekli. İngiltere, İrlanda ise parazit tedavisi sağlık raporuna işlenmiş olmasını ayrıca bekliyorlar. AB dışı ülkelerden AB'ye dönüşte ekstra olarak karantina uygulaması da yaşayabilirsiniz. İşi sıkı tutuyorlar. Bazen hayvanın 30 gün karantinada kalması da gereken durumlar olabiliyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde ise çoğu eyalet yalnızca güncel sağlık sertifikası ve aşı kartı istiyor. Ancak belirli bazı ırkların kimi eyaleti ve şehirleri de kabul etmesi bile yasak. Kanada'ya geldiğimizde ise AB prosedürüne yakın diyebilirim. Mikroçip, sağlık belgesi ve kuduz aşısı beklentiler dahilinde. Avustralya ve Yeni Zelanda için dünya üzerindeki en katı ülkeler olabilirler. Kuduz, parazit gibi hastalıklara çok hassaslar. En az 6 ay önceden antikor titrasyon testi yapılması çok önemli bu ülkeler için. Hayvanlar varışta minimum 10, çoğunlukla da 30 gün devlet karantinasında kalabilirler. Orta Doğu, Asya ve Afrika'ya baktığımızda mikroçip ve sağlık sertifikası kesinlikle zorunlu. Birleşik Arap Emirlikleri, Katar ve Singapur belirli köpek ırklarını tamamen yasaklamış durumda. Japonya'da ise bir ithalat başvurusunda bulunmanız çok yüksek ihtimal. Yine yasaklı ırklara ve özel durumlara dikkat etmek lazım. Almanya'da her eyalette farklı yasal ırk listesi var. İnternetten kontrol edebilirsiniz. Amerika Birleşik Devletleri ve Kanada'da bile eyaletten eyalete değişen yasaklar var. Pitbull, Mastiff, bazen Doberman bile yasak olabiliyor. Uçakta kısa burunlu ırklar yüksek riskli sayıldığı için çoğu zaman kabul edilmeyebiliyor. Yine Avustralya ve Yeni Zelanda'da varışta tam donanımlı karantina merkezleri var. Karantina genellikle 10 gün ile 30 gün arası sürmekte. Karantina merkezlerinin rezervasyonlu zorunlu rezervasyon olmadan uçuşunuza izin vermeyebilirler. Kurallar her yıl değişebiliyor. Hedef ülkenizin konsolosluğundan, resmi sitesinden veya uzman danışmandan en son güncellemeyi almadan harekete geçmemeniz çok önemli. Peki gittikten sonra ne gibi kutular mevcut? Avrupa'da pek çok şehirde hayvan vergisi ve zorunlu mikroçip kaydı var. Almanya ve Fransa'da ülkeye girişten sonra bir hafta içerisinde evcil hayvanınızın sistem kaydını yapmanız önemli.
ABD ve Kanada'da ise mikroçip bildirimi online yapılabiliyor. Bazı eyaletlerde tüm şehirlerde yerel tasma plakası ve resident kayıtı da istenebilir. <clears throat> Yine gittiğiniz ülkede bir veteriner ziyaretiyle gerekli güncelleme, aşı ve ülkeye özel önlemlerin alınmasını sağlamanızda fayda var. Birçok Avrupa ülkesi, Fransa, Almanya, İngiltere hatta Avustralya'da köpeğiniz için bir pet insurance, hayvan sigortası neredeyse zorunlu hale geldi. Açık alanda evcil hayvanınızı dolaştırırken özellikle tabelalara dikkatli olmanızda fayda var. Ülkeden ülkeye çeşitli tabelalarla karşılaşacaksınız. Ev, otel, Airbnb gibi bir yerde kalıyorsanız hayvan kaynaklı hasarlara karşı sorumluluk sigortanız da gerekebilir. Bunun için kira kontratınızı veya anlaşmanızı önceden kontrol etmenizde fayda var. Peki genelde ne gibi sorular soruluyor? Birincisi, standart seyahat sigortam evcil hayvanımı kapsıyor mu? Cevabı hayır. Yurt dışı seyahat sağlık ya da konaklama poliçeleri evcil hayvan teminatı içermez. Ayrı bir Pet Travel Insurance seyahat hayvan sigortası yaptırmanız gerekmektedir. Peki gümrükte veya aktarmada sorun çıkarsa ne yapmalısınız? Havalimanında varsa veteriner ofisiyle temasa geçmeniz ilk adım olarak size öneririm. Belgenizde eksiklik varsa resmi yetkiliden talimat isteyin. Yine IPATA yani International Pet Travel Association acil destek hattında arayabilirsiniz. En çok yapılan hata nedir diye sorarsanız belgeleri son ana bırakmak ve sağlık sertifikasını önceden almak, ardından geçerlilik süresi 10 günü kaçırmak. Uçuştan önce bu konulara dikkat etmek ve mikroçip çalışıyor mu diye kontrol etmek bence çok önemli. Peki gittiğiniz ülke evcil hayvan kabul etmiyorsa alternatif bir yol var mı? Evet, alternatif ülke veya şehirden giriş yapabilirsiniz. Sahip değişimi yapabilirsiniz. Geçici bir kayıt yapabilirsiniz ikamet eden birine. Veya aracılı taşıma gibi yöntemler de mevcut. Böyle bir durumda doğrudan bu işlerle ilgilenen uzmanlarla iletişime geçmekte fayda var. Yeni ülkeye taşındım. Evcil hayvan vergisi, oturum izni süreçleri nelerdir derseniz gideceğiniz ülkeye göre değişiklik gösterir. Avrupa'da genellikle köpek sahipleri yıllık belediye vergi öderler. Amerika Birleşik Devletleri, Kanada'da hem lisans hem de mikroçip bildirimi şart. Kafa karıştırıcı ya da korkutucu gözükse de evcil hayvanınızla yurt dışına çıkmak aslında baştan sona sabırlı, planlı, belgeleri zamanında hazırlayarak oldukça kolay hale gelebilir. Emin olun, belgeleriniz tam, çipiniz okunabilir, kafesiniz standart dahilinde ve aşılarınız güncelse yolculuğunuz kolay geçecek. Endişeleri bir kenara bırakın. İyi plan yapılmış yolculuk bence huzurlu ve konforlu ve güvenli olacaktır. Yurt dışı hakkında <laughs> daha fazla bilgi almak için YouTube'da bizi takip etmeyi unutmayın. Bu video bu kadar. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Patili dostunuza size iyi yolculuklar dilerim.